Yıllardır her gün yüzlerce ihtiyaç sahibinin sıcak yemek ihtiyacını karşılayan Bolu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki Aşevi, Kurban Bayramı nedeniyle hayırsever vatandaşların kurban bağışlarını kabul etmeye başladı. Koronavirüs salgını sürecinde de ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek ulaştıran Bolu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki Aşevi, her sene olduğu gibi bu Kurban Bayramı'nda da duyarlı ve hayırsever vatandaşlardan kurban bağışlarını bekliyor. Makbuz karşılığında yapılacak kurban bağışlarında vatandaşlar istedikleri miktarda kurbanlarını Bolu Belediyesi'ne bağış yapabilirler. Kurban eti bağışlarını kabul etmeye başlayan Bolu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki Aşevi, daha fazla ihtiyaç sahibine ulaşabilmek için bayram boyunca hizmet verecek. Yardımseverlerle gerçek ihtiyaç sahiplerini buluşturmaya devam eden Bolu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki aşevine bağışlanan kurban payları hijyenik şartlarda düzgün bir şekilde parçalanarak paketler haline getiriliyor. Son derece steril ortamda herhangi bir zarar vermeyecek şekilde ise muhafaza ediliyor. Öte yandan aşevine kayıtlı ihtiyaç sahibi 7200 kişiye haftanın 7 günü 3 çeşit sıcak yemek ve ekmek dağıtılıyor. Dağıtımlar servis aracı ve görevli ekip ile yaşlı ve engeli olan, fakir veya muhtaç, yatalak vatandaşların adreslerine götürülüyor. Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, bayramın birinci gününde Bolu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki aşevini ziyaret ederek çalışan personelin bayramını kutladı. Aşevine gelen kurban etlerinin nasıl pay edileceğine dair ise açıklamada bulundu. Özdemir sözlerine Bolu halkının Kurban Bayramı'nı kutlayarak başladı ve geçmiş yıla göre yapılan bağışların çok olduğunu vurguladı.
Daha önce de açıklamalarımızda belirtmiştik. Biz Kurban Bayramı'nda hazırız demiştik. Kültür Sosyal İşleri Müdürlüğü'nün aşevi olduğu bölgedeyiz şu anda. Vatandaşlarımız kurban paylarını getiriyorlar. Bizim arkadaşlarımız da burada görüldüğü gibi onları pay edip Yıl içerisinde fakir fukara vatandaşlarımıza dağıtılması amacıyla hazır hale getiriyorlar. Bunlar tabii buzluklarımızda saklanacaklar ve yıl içerisinde gerçekten ihtiyaç sahibi ailelere biz bu etlerimizi, kurban paylarımızı dağıtacağız. Çok yoğun bir şekilde gerçekten sağ olsunlar, geçtiğimiz yıl ben belirtmiştim, bize güven tam, yeni yönetimimize güven tam. Çünkü geçmiş yönetimlerden daha fazla kurban payı aldığımızı söylemiştik geçtiğimiz yıl, ama bu yıl gerçekten çok daha fazla böyle bir ilgi var. Hem kurban payı hem de kurban bağışı ile ilgili.
Rasim Özdemir, Kurban Bayramı boyunca Bolu Belediyesi'nde görevli personellerin özverili bir şekilde çalışacağının da altını çizdi.
Vatandaşlarımız buraya getirebilirler. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Yani aşevimizin olduğu bölgeye kendileri getirebilirler ve yoğun bir şekilde gelmeye başladı. Onun dışında eğer getirebilemeyecek durumdalarsa 444 26 58'i aramaları halinde bizim ekiplerimiz, böyle bir ekip kurduk. Ekiplerimiz gidecekler, hem kurban paylarını alacaklar hem de deri anlamında, değil mi? Derileri de aynı şekilde alıp getirip biz değerlendireceğiz. Ben öncelikle bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca kurban bağışında bulunan vatandaşlarımızın da kurbanları yarın itibariyle kesilecek. O konuyla da ilgili hala devam ediyor. Gerçekten orada da ben Bolu halkına teşekkür etmek istiyorum. Yoğun bir şekilde bize güvendi insanlar, vatandaşlarımız güvendi ve kurbanlarını bağış yaptılar. Herhangi bir Bolu Belediyesi'ni ilgilendiren bir konuyla ilgili aksaklık olması halinde 444 26 58'i vatandaşlarımız arayabilirler. O konuyla ilgili de hem Zabıta Müdürlüğümüz, hem Temizlik Müdürlüğümüz, hem Park Bahçeler Müdürlüğümüz, bütün birimlerimiz de nöbetçilerimiz özverili bir şekilde çalışıyor. Bolu Belediyesi olarak hiçbir aksaklık oluşturmayacağız. Tekrardan teşekkür ediyorum.